Herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir ve iki Eylül bülteni ile karşınızdayız. Toplamda on altı müsabakaya yer vereceğim değerli dostlar. Alıp cımbızlayıp kendi kuponlarınızı da oluşturabilirsiniz. Kupon tavsiyemiz olmayacak. Şöyle ki bu videoya iki yüz elli bandında beğeni geldiğinde ücretsiz Telegram grubumuzda hem cuma günü hem cumartesi günü en beğendiğim bir kuponu paylaşacağım. Geçen hafta Perşembe videomuza iki yüz elli beğeni geldiği takdirde Cuma günü, e, en güvendiğim bir kuponu paylaşacağımdan bahsetmiştim. Nitekim iki yüz elli beğeni geldi ve Cuma günü de bir kuponumuzu paylaştık. Bu da başarılı oldu. Oynayan dostlarımızı da tebrik ederim. Bu videoya da dediğim gibi iki yüz elli be-, bandında beğeni alırsak ücretsiz Telegram grubumuzda hem Cuma hem de Cumartesi günü en beğendiğim bir kuponu paylaşacağım. Videolara yüklenelim arkadaşlar. Siz de de biliyorsunuz yani bu programların arkasında büyük bir emek yatıyor. Gerçekten büyük bir emek yatıyor. Ya bir beğeniyi de hak ettiğimizi düşünüyorum artık. Geçelim dilerseniz maçlarımıza, hem cuma hem cumartesi gününü tek bir videoda değerlendireceğiz. on dokuz pardon on altı mücadeleye yer vereceğim. Bu yüzden biraz daha hızlandırılmış şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk mücadelem Roma-Milan karşılaşması. Genelde Roma-Milan, e, derbileri heyecanlı olur, gollü olur. Burada iki taraftan da gol bekliyorum ben mesela. Karşılıklı gol dedim bir altmış dokuz oranıyla. Normal şartlarda ben biliyorsunuz Roma'yı çok da bültenime almıyorum. Hani Mourinho'nun oynattığı futboldan ötürü. Ama bu maçın böyle olmayacağını düşünüyorum. Roma-Milan derbileri her zaman gollü, zevkli geçmiştir. Ben yine böyle bir karşılaşma bekliyorum. bir altmış dokuz oranıyla sizlere karşılıklı golünü önerebilirim değerli dostlar. Almanya ile devam ediyoruz. Fol-, Fortuna Düsseldorf Karlsruhe'yi ağırlıyor. Ee, hiç uzatmayayım, iki buçuk gol üstü diyeceğim. Değerli dostlar, iki takımdan da hatta böyle karşılıklı gollerle iki buçuk gol üstüne taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ee, burada iki buçuk gol üstüne, e, şu an için oran açılmamış. Değerli dostlar, notlarıma da almışım. Avrupa'da bir altmışa yakın bir oran veriliyor. Hadi bizde de bir kırk, bir kırk beş bandında açılacağını düşünüyorum. Şu an için oran açılmamış ama dediğim gibi bir kırk, bir kırk beş bandında oran açılırsa şayet iki buçuk gol üstü de bu mücadelede denenir değerli dostlar. Almanya ile devam ediyoruz. Bundesliga ile Borussia Dortmund Heidenheim'i ağırlıyor. Ya burada Heidenheim'in puan alması veya galip gelmesi yani çok büyük bir sürpriz olacaktır. Sizler de eminim ki böyle düşünüyorsunuzdur. Borussia Dortmund'dan tüm dünya tarafından yani net bir galibiyet bekleniyor. Hatta benim de beklentim üç sıfır, üç bir gibi. Ee, burada dediğim gibi Heidenheim'in puan alması dahi bir sürpriz olacaktır. Buna istinaden ne alabiliriz? iki buçuk gol üstünde bir bu denenir. bir otuz üç oranı var. Hatta handikaplı bir bir kırk iki oranıyla hani bir tık oran yükseltelim.
Ben hatta burada ana tercih olarak tercih etsem handikaplı birini alırdım. Alternatifte de bir ve iki buçuk gol üstünde hatta sizlere önerebilirim değerli dostlar. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Kasımpaşa Trabzonspor'u ağırlıyor. Genelde Süper Lig maçlarına e, bu sezon fazla yer vermedim. Sıkça soranlarınız, yazanlarınız oldu. Ya bu sezon e, bir takımı izliyoruz işte. Aslan gibi oynuyor. Bir sonraki hafta kedi gibi oynuyor. Yani geçen hafta izlediğim takım bu mu diyorsun? Şöyle bir dengesizlik var. Bizim ligde bir dengesizlik var. Ha, bu ligdeki bu dengesizlik bir otursun. Paylaşımlarımız da gelecek. Ben hatta Süper Lig karşılaşmalarını kolay kolay kuponlarımda da yer vermiyorum. Gruplarımda da paylaşmıyorum. Bu bilgiyi de ekstradan sizlere verelim. Tabii illa soranlar olacaktır. Bu mücadele için beklentim karşılıklı gol var yönünde. bir kırk oran verilmiş değerli dostlar. İki takımın da ayağından gol bekliyorum. Tercihim karşılıklı gol var. Oran bir kırk. Geçelim diğer karşılaşmamıza. İngiltere'ye gidiyoruz. Luton West Ham ağırlıyor. iki üç gol bandında bitmesini beklediğim maçlardan e, biri. Hani bir seksende oran verilmiş iki üç gol bandına. bir bir gibi skor veya iki bir gibi belki bir West Ham galibiyeti de izleyebiliriz. iki üç gol bandına sıkışacak bir mücadele olmasını bekliyorum. bir seksen oran verilmiş. Veya ilk yarı birli ikili çifte şans. Bu da denenir bir kırk oranıyla. İlk yarı sanki sıfır sıfır bitmeyecekmiş gibi duruyor. bir kırk iki oranıyla ilk yarı birli ikili çifte şans. Maç genelinde de iki üç golünü bekliyorum bir seksen oranıyla. Ve bir Eylül gününden son karşılaşmamız. Değerli dostlar, Nantes Marsilya'yı ağırlıyor. Ee, Nantes'ın bir önceki üç üç biten Monaco karşılaşmasını e, izledim. Hatta sizin de izlemenizi tavsiye ederim bu mücadeleyi. Yani değil üç üç, değil mi? sekiz üç dahi bitebilirdi. Neler kaçırdı yani. Monaco neler kaçırdı neler. Çok daha farklı da olabilirdi. Ee, Nantes formda değil. Lige kötü başladı. Ha Monaco karşısında ben de bir re- reaksiyon bekliyordum. Bu buldu. Goller buldukça daha fazla e, açık oynamaya başladı. Ya inanın Monaco şanssızdı. altıyı, yediyi, sekizi hatta şimdi abarttığımı düşünebilirsiniz ama yani bir maçı izleyin, altı yedi sekize de gidebilirdi. E, Nantes henüz formunda değil. Bu sezon önceki sezona nazaran daha kötü bir Nantes var. Marsilya'yı ağırlıyorlar. Burada bence Marsilya galibiyete yakın taraf diye düşünüyorum. Burada maç son ikisini alabiliriz. Buna bakayım, bir elli iki gibi oran verilmiş. Bu değerlendirilir. Veya daha sağlamcılar deplasman yarı kazanıra da gidebilirler. Hani daha sağlamcılar. Ee, ve Marsilya'nın iki golde bulacağını düşünüyorum. Hani e, iki sıfır gibi, iki bir gibi bir galibiyet beklediğim bir karşılaşma. Burada maç sonu ikisini sizlere önereceğim. Ana tercih olarak hani deplasman bir buçuk gol üstü de denenir. Ee, daha sağlamcılar da hani galibiyetinden ziyade yarı kazanırı da deneyebilir. Ee, burada e, bir Marsilya galibiyeti bekliyorum ben. Geçelim iki Eylül Cumartesi gününe değerli dostlar skor sorumuzla başlayalım. Skor sorumuz Gaziantep e, Galatasaray mücadelesinin skorunu sizlerden doğru tahmin etmenizi isteyeceğim. Yorumlar bölümüne de e, yorumlarınızı bekliyorum. Geçelim maçımıza değerli dostlar. Gaziantep'i önceki haftalar, hatta yani ilk mücadeleden beridir anlatıyorum. Takımda problemler olduğundan falan çok kez bahsettik. Sürekli Gaziantep'i karşımıza aldık. E, ki ben bir Gaziantep'liyim. Kulübe de yakın biriyim. E, çok problemler olduğundan bahsettim. Ha, ya ben o yayınlara çektikten sonra Gaziantep transfere hız verdi. Bazı gelen oyuncular da var. Hani biraz adaptasyon süreci, süreci olacak. Olacak. Ee, bir reaksiyon maçı Gaziantep'in bence bu maç. Yani Erdal Hoca artık sabrı kalmadı. Ee, bu yüzden Gaziantep'in daha ileride daha baskılı oynayacağını düşünüyorum. Mesela gol bahsine gidilir bu mücadelede. Taraf bahsinden ziyade sizlere gol bahsini önereceğim. Ne alabiliriz? iki buçuk gol üstü alabiliriz. Yine bir kırklara yakın oranı var değerli dostlar. Veya ilk yarı Galatasaray'ın atacağı bir gole gidebiliriz. Ee, bir otuz altı. Buna bir otuz altı oran verilmiş. Maç genelinde de en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Gollü bir karşılaşma izle-, izleyeceğimizi düşünüyorum. Gaziantep'in de gol bulacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray'dan gol goller bekliyoruz. Ben Gaziantep'in de ayağından gol bekliyorum. iki buçuk gol üstü buradaki ana tercihim. Alternatifte de deplasmanın ilk yarı atacağı gole gidebiliriz değerli dostlar. iki Eylül'le devam ediyoruz arkadaşlar. Brentford Bournemouth'u ağırlıyor. Ya Brentford güzel başladı. Hani beraberlikler falan aldı ama ya futbol anlamında e, iyi oynayan bir Brentford var. Burada Bournemouth geçen seneki bildiğimiz Bournemouth. E, bu deplasmanda işleri zor diye düşünüyorum. Burada bir Brentford galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Ama buna da bir elli iki oran verilmiş. Hatta e, maç genelinde de iki golünü al- da alabiliriz. Hani taraf bahsine bulaşmak istemeyenler bir elli dört oranıyla. Ben Brentford, Brentford'dan galibiyet bekliyorum. Benim tercihim maç sonu bir yönünde bir elli iki oranıyla. Alternatifte de ev bir buçuk gol üstünü sizlere önerebilirim değerli dostlar. Arkadaşlar e, ben dişimi yaptırdım. Bunu muhakkak merak ediyorsunuzdur. Konuşurken biraz zorlanıyorum. Eskisi kadar akıcı konuşamıyorum. Dişimi yaptırdım, bir problem var. Var, biraz zorlanıyorum. Bu da zamanla geçecektir. Hani çenedeki kas yapısının gelişmesiyle bu da düzelecektir dedi doktor. Ee, bekliyoruz artık. Biraz konuşurken böyle dilimi ısırıyorum falan. Muhakkak diş yaptıranlarınız vardır. Beni anlayacaktır. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Değerli dostlar, Chelsea Nottingham Forest'ı ağırlıyor.
Ee, burada gollü bir karşılaşma bekliyorum. Chelsea'yi anlattık. Hani birçok gelen transferler var. Henüz, e, biraz da hani ileride çok basıyor ama geride çok boşluklar bırakıyor. Bir önceki mücadele üç sıfır kazandı ama yani rakip çok iyi değildi. Başka bir takım olsa o bulduğu pozisyonları atardı. Yani Nottingham Forest'tan da gol izleyebileceğimizi düşünüyorum Chelsea karşısında. Burada iki buçuk gol üstü dedim. Hatta karşılıklı golü de denenir. Güzel de bir oranı vardı karşılıklı golünün. bir yetmiş bir, iki buçuk gol üstüne de açılan oran bir kırk sekiz. Ben Chelsea'den zaten gol goller bekliyorum da Nottingham Forest'ın da gol bulacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstü dediğim gibi bir kırk sekiz oranıyla veya karşılıklı golü de bir yetmiş bir oranıyla denenir. Nottingham Forest'ın da ayağından gol beklediğimi belirteyim. Geçelim diğer mücadelemize. Brest Rennes'i ağırlıyor. Ee, bence tipik bir karşılıklı gol var maçı. Ya ben direkt tercihimle başlayayım. Karşılıklı gol diyeceğim değerli dostlar. bir kırk beş oranıyla, e, dileyen dostlarımız kuponlarında yer verebilirler. Bir sonraki karşılaşmam Napoli Lazio'yu ağırlıyor. E, Napoli'nin oyunundan hemen hemen her hafta bahsediyoruz. Tabii bu defa Lazio oynayacaklar. E, Na-, Lazio ile oynayacaklar. Burada ev sahibinden iki gol bekliyorum ben. Değerli dostlar, skor ne olur, kim kazanır bilmiyorum. Hatta ev sahibini tabii ki galibiyete yakın görü-, görüyorum ama evin atacağı iki gole gittim bir elli iki oranıyla. Ee, benim değerlendirmem bu yönde. Hatta Napoli'nin de kazanmasını bekliyorum. Galibiyetine de bir kırk üç oran verilmiş. Ana tercihim evin atacağı iki gol yönünde bir elli iki oranıyla. Geçelim bir diğer mücadelemize. iki Eylül'e devam ediyoruz. Stuttgart Freiburg'u ağırlıyor. Ee, bence yine tipik karşılıklı gol var maçlarından bir tanesi. İki takımın da ayağından gol izleriz diye düşünüyorum. Burada Freiburg'dan deplasmanda, e, olmasına rağmen gol goller bekliyorum. Yanılmıyorsam bu maçta favori olarak evi gösterdi. Şaşırdım. Hani Freiburg, hani son haftalar izlediğim Freiburg, hani buradan puan alabilecek gibi, e, duruyor. Burada taraf bahsini bu yüzden riskli buldum. Oranlar da biraz garip garip açılmış. Beni korkuttu doğrusu. Karşılıklı gol dedim. Buna da bir kırk bir oran verilmiş değerli dostlar. Dileyen dostlarımız kuponlarında yer verebilirler. Geçelim diğer bir mücadelemize. Bayer Leverkusen Darmstadt. Bu sezon güzel bir Leverkusen var. Gerçekten çok beğendim. Güzel oynuyorlar futbol anlamında. Ee, giden bazı oyuncular vardı ki gelen oyuncuların ben daha da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ee, burada bir handikaplı bir Leverkusen galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, aklımda da açıkçası üç sıfır gibi böyle bir net bir skor var. Tabii Darmstadt da gol, gol bulabilir. Belki üç bir de bitebilir. Hani bu aklımdaki senaryo yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Yani biz böyle sihirli küreden falan bakmıyoruz. <laughs> Bazen yazanlarınız oluyor. Sen böyle demiştin falan. Biz burada öngörülerimizi aktarıyoruz arkadaşım.
Handikaplı birine bir kırk bir oran verilmiş değerli dostlar. Bu denenebilir veya ilk yarı bire de gidebiliriz. İlk yarı Leverkusen bence ilk yarıyı önde kapatabilir. Buna da bakayım bir kırk üç oran verilmiş. Ana tercihim handikaplı bir Leverkusen galibiyeti, alternatifte de <laughs> ilk yarı bir tercihini deneyebiliriz. Dişimin azizliğine uğruyoruz. Konuşurken dilimi ısırıyorum hala. Dişlerimi yaptırdım. Ee, doktor söyledi zaten biraz belli bir süre sıkıntı yaşarsın dedi, demişti. Holstein Kiel Paderborn'la devam ediyoruz. Değerli dostlar, e, tipik bir karşılıklı gol var maçı diyeceğim yine. İki takımın da gol bulması çok olası. Hatta var üst seçeneği de gidilir. Burada e, ben var üst seçeneğine gideceğim. E, hani Avrupa'da buna bir altmışlarda oran verilmiş. Şu an için oran açık değil. E, bir kırklar bir elli bandında bir oran bizde de açılacaktır diye düşünüyorum. Var üst seçeneği, iki buçuk gol üstü seçeneği bunlar değerlendirilir. İki takımın ayağından da bence gol izleriz. Gollü bir karşılaşma bekliyorum bu mücadele üzerinde. Geçelim diğer mücadelemize değerli dostlar. Norveç'ten bir karşılaşma. Viking Vålerenga'yı ağırlıyor. Bu mücadelede de yine ben karşılıklı gol diyeceğim. E, Vålerenga'dan da gol bekliyorum. Ev sahibi Viking'den zaten gol goller bekliyorum. Burada yine bizde henüz bu maçın oranı açılmamış. Avrupa'da bir elli üç oran verilmiş. Hani bizde de bir otuz dokuz, bir kırk bu tarz bir otuz sekiz, bir kırk bandında bir oran açılacaktır diye tahmin ediyorum. Bunu değerlendirebilir karşılıklı golü veya iki buçuk gol üstü değerlendirilir değerli dostlar. Ee, buna da yine e, Avrupa'da bir ellilerde oran verilmiş. Bizde de hani bir otuz beş, bir kırk bandında bir oran açılacaktır. Yani karşılıklı gol var. Buradaki ana tercihim alternatifte de iki buçuk gol üstünü sizlere önerebilirim. Geçelim diğer mücadelemize değerli dostlar. Leicester City Hull City'yi ağırlıyor. Ee, Ozan Tufan değil mi gollerine devam ediyor. Ee, son e, maçında yine gol buldu. Daha öncesinde hat-trick yaptı. Hatta Championship'te şu an gol kralı durumunda. Şu an itibariyle. Ee, Leicester City deplasmandalar. Tabii işleri biraz zor. Zor. Burada e, zorlanacaklarını düşünüyorum. Hull City'ye gol yazdım. Bir golünü yazdım da Leicester City'ye de birkaç gol yazılır. Yani bu maçta. Hani iki buçuk gol üstüne gidilir. Karşılıklı gole gidilir bu mücadelede. Hemen şöyle oranlara da bakalım. Hani ana, ana tercihim karşılıklı gol olurdu yani bu mücadelede. Ee, yine bir elli, bir elli beş bandında bir oran açılmasını bekliyorum. Bu mücadelede henüz oran yine açılmamış. Ee, bir elli, bir elli beş bandında ki Avrupa'daki oranına bakalım. bir altmış dokuz açılmış. Hadi bizde de bir elli açılır. bir elli açılır.
Burada benim ana tercihim karşılıklı gol var. Veya evin atacağı iki gole de gidebiliriz. Bakın buna da güzel oran açılmış bir kırk beşlerde. Yani Avrupalarda yine bir elli sekiz. Hani bizde de bir kırk beş açılır diye buraya not almışım. Evin atacağı iki gole de gidebiliriz. Aklımda şöyle bir e, senaryo var. İki takım da gol bulur, Leicester kazanır. Böyle düşünüyorum. Buna istinaden e, karşılıklı gol veya ev bir buçuk gol üstü bunlar denenir seçenekler. Evet değerli dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.